Çocuklar senin mi?
Hangi? Bu kim oğlum? Çık lan dışarı çık.
Lan Andelip seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Aa, açın önümü bakayım, geçiş sağlayalım.
Teker teker böyle. Teker teker.
E, el ile annenin
Aleykümselam.
Sağlığınız saatiniz yerinde inşallah.
Çok şükür. Sizin nasıl?
Allah'a çok şükür. Bu şehirde dik durmaya çalışanlardan birisiyiz.
Vallahi çok dik duranı da...
Abi çok bileni çok sikerler.
Bak içeride çatışma çıkarıyorlar, görüyor musunuz?
Abi ben şunları
Gitmeyin beyler, gelin gelin durun.
Bir git bak gel. Bir git bak gel. Getirmesinler buraya. Bir git bak.
Kalsın adamlar bakar baronlara ya. Tamam doğru.
Estağfurullah, hasbinallah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ne çok düşmanınız varmış. Anana kodumun yerine.
Vallahi Cemal Bey özel görüşme dedik ama bütün düşmanlar burada gibime geliyor ama baksanız.
Uzi! Çık lan dışarı, kaçma sana!
Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nestaîn, ve rahmetike ve neşâ rabbike inne rabbike.
Çok affedersiniz Cemal Bey ama orospu götü gibi herkes girmiş içeriye.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Adam ajan. Ben çok iyi tanıyorum bu arkadaşları.
Ya ajan dediğin ajandan kastın başka bir aileye mi laf taşıyor yoksa?
Cemal Bey aynen burada konuşulan ne var ne yok başka aileye taşıyacak bir iki kişi biliyorum.
Tamam taşısın. Çok iyi olur hatta taşıması benim işime yarar.
<laughs> Herkes anlar diyorsunuz yani. Doğru diyorsunuz Cemal Bey, dedikleri gibi büyük her zaman kulağa küpe olmalı.
Saatlerce bakışırdık.
Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdı.
Kim o güzellik?
Aslanı mı görüyorum oradan aslan?
Gerçekten testislerine beton yetmezmiş senin be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Mete, Mete'yi biliyor musun? Allah!
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Belirli bir kısmı da başarıyordu.
Diz çök lan.
Niye sıkıyorsun sen kardeş?
Eyvallah.
Abi bak. Bir şey diyebilir miyim?
Ananı.
Tabii.
Abi bu Oğuz Faruk geldi, arabaları çalıyordu, tamam mı? Geldik, o beni öldürdü.
Evet, bir saniye sen şimdi bir şey söyleme.
O beni öldürdü abi.
Burada kaç kişi var? Burada elliye yakın adam var.
Ölmesinin de amına koyayım.
Şimdi buradaki elliye yakın adam benim mekanımı bir daha bastığı zaman ne olacağına çok güzel bir şekilde şahit olacak. Var mı bir açıklama?
Amma kafa sıktın amına koyayım.
Dur abi dur. Kelimeye şehadet getir lan. Kelimeye şehadet.
Abi bırakın beni. Ya nerede bunda o iman amına koydum topu?
Açıklamanı ben dinleyemem. Sen görüş. Bundan sonra benim mekanımı basanın kafasına basarım. Devam et.
Neden sebepsiz yere sıkıyorsun?
Bunu da kaldırın.
Lan bu ne?
Allahu Ekber.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Arkadaşlar bir sonraki videoda Aslan Reis'in daha da yeni aldığı mekana gidiyoruz. Böyle videoların devamını istiyorsanız like, abone falan filan işte onları yapmayı unutmayın, tamam mı? Hadi Allah'a emanet, ben kaçtım. Gecenin saat üçü üçü.